Herkese merhabalar. Bugünkü video konuğum yeni makyajlı iki bin yirmi bir model Volkswagen Polo. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce bu Doğuş Oto'da çekilen fotoğraflar için Volkswagen Dünyası Instagram adresi. Volkswagen Dünyası Yusuf Ünal abime çok teşekkürler. O yardımcı oldu, bu fotoğrafları yolladı. E, video içeriği olarak biz de paylaştık. Ben yine de Instagram'da buraya koyacağım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Gayet güzel bir yükselişteyiz. Tutulduk, sevildik sizin tarafınızdan. Ondan dolayı çok teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar Volkswagen Polo Nisan ayında tanıttığı bu makyajlı Volkswagen Polo'yu bir önceki nesil olarak tanıttı. Ve yeni e, Türkiye'ye sundu yirmi iki Eylül, yirmi bir Eylül gibi. Ve ben de bu içeriği çekmek istedim. Arkadaşlar aracımız doksan beş ve yüz on beygirlik bir sıfır T S I motorla Türkiye'ye gelecek. seksen beygir güç sunan Polo'nun giriş versiyonunda bu ünite, yani motor atmosferik emiş, emişli seçeneğinde seksen beygir güç görev yapıyor. Ve üç donanımla geliyor. Impression, Life ve Style olarak geliyor. Bu inceleme konumunda Life paket on beş inç jantla, çelik jantla geliyor. Hayalet ekran standart artık. Arka tarafımız L E D stop, ön tarafımızda L E D far grubu mevcut. Park sensörü vesaire önlü arkalı mevcut. Arka tarafımızda kayar L E D bulunmamakta. En dolu versiyonda alırsanız kayar L E D geliyor. Jantlarımız on beş inç. Lastiklerimiz Nexen marka lastik kullanılmış. Onun haricinde şöyle bir bak bakayım. Otomatik vites, el frenimiz manuel, multimedyamız gayet iyi. Golf yedi buçuk yeni Tiguan'lar ve kendi Tiguan'daki e, multimedya kullanıyor. Arka bagaj kapağımız orta amblemden açılan versiyonda Polo yazısı var. T S I The dizel versiyon yazmıyor arka tarafında. Gayet güzel. L E D stop ve L E D farlarımız standart olarak geliyor. Genel olarak gayet, araç gayet güzel. Küçük Golf olmuş arkadaşlar bu ama yani bir Golf'ün yerinde tabii ki de tutması biraz zor.
Peki neden böyle bir slide yaparak bize bu aracı sunuyorsun diyorsunuz? Çünkü arkadaşlar e, şey yok elimizde, nedir onun adı? Doğuş Otomotiv çekimlere izin vermiyor. Biz de böyle slide şeklinde yapıyoruz. İnternette gördüğüm kadarıyla diğer video çeken arkadaşlar da öyle. Araç bir, iki kişilik ve üç kişilik ailelere gayet uygun. Eğer dört kişiyseniz bu araç kesinlikle size uygun değil. bir sıfır T S I'lık olan aracımız iki yüz on sekiz bin T L satış fiyatıyla Türkiye'ye giriş yapıyor. Tabii ki burası farklı. Cam tavan, panoramik cam, açılır cam tavan, e, ekstra siz isterseniz geliyor. Navigasyon sistemimiz var. App Connect, Apple CarPlay, Keyless Go, yani anahtarsız çalıştırma ve anahtarsız giriş. Orta direks-, yani direksiyonumuzun ortası yeni amblem ve direksiyonumuz tamamen yeni Tiguan ve Passat'larla aynı tasarıma sahip. Klimamız yeni çıkan yeni nesil klimalarla, e, aynı şekilde gayet güzel. Burada orta medyayı görüyorsunuz. Güvenliğe gelirsek Travel Assist, yani otoyol ve çok şeritli yollarda şeridinizi ve hız limitinizi koruyarak öndeki otomobille aramızdaki mesafeyi koruyor. Adaptif hız sabitleyici geliyor. Kör nokta uyarı sistemimiz geliyor. Park asistanımız geliyor. Yani araç gayet güzel ama, e, ben pek bir şey yapamadım arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Impression yani en boşu, e, on nokta iki dijital gösterge paneliyle geliyor. L E D far, L E D gündüz farı, hız sınırlayıcı, Bluetooth'lu mobil bağlantı ve önde çift U S B girişimiz var. E, Style paket yani en dolusu on altı jant, on altı inç jant, ambiyans aydınlatması, anahtarsız giriş, L E D stop şeklinde geliyor. Bir de fiyatlarına ben size bahsedeyim eğer burada laptopumdan fiyatlarını bulabilirsem sizin için. Arkadaşlar fiyatlarımıza yeni Polo bir sıfır seksen beygir manuel Impression paketimiz iki yüz on sekiz bin T L. Yeni Polo bir sıfır doksan beş manuel Life paket iki yüz yirmi dokuz bin üç yüz, doksan beş beygir otomatik Life paket iki yüz elli bir bin iki yüz T L, bir sıfır T S I doksan beş beygir Style paket üç yüz kırk beş bin iki yüz T L, metalik renk iki bin dokuz yüz, panoramik açılan cam tavanı ise sekiz bin dört yüz seksen T L ile bize geliyor. Tabii ki araç, e, sınıfına göre gayet iyi. Tabii bu sınıfta iki yüz sekiz, üç yüz sekizler var. Golf var. Yani bir üst, yani benzeri tasarıma sahip olarak. E, Mercedes A var. A Class. Ya da yanlış dediysem özür dilerim. Onun haricinde şöyle bir bakarsak Skoda var, Fabia. O da gayet iyi ama sınıfına göre gayet güzel.
Eğer siz de beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videoda yardımcı olan Volkswagen Dünyası Yusuf Ünal abiye çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.